İyi akşamlar dostlar. dört Aralık iki bin yirmi beş arkadaşlar, Perşembe günü. Güzel bir haber gelmiş gibi gözüküyor hisse için ama aslında normalde baktığımız zaman cümle yapısı olarak olumsuz bir haber ama arkadaşlar demek ki arkasında başka bir şeyler olma ihtimali var. Hemen habere bakalım. Bakın ne diyor? dört Aralık iki bin yirmi beş saat on yedi yirmi yedide kamu aydınlatma platformuna Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Haberin niteliğine bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu'nun yediye yüz yirmi sekize bir sayılı pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada işlem gören tipe dönüşüm amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Bakın burada arkadaşlar Smart Güneş Enerjisi Teknoloji yani S M R T G şu arkadaşlar, S M R T G hisselerini kim satıyor? Smart Holding Anonim Şirketi, daha doğrusu elden çıkarıyor arkadaşlar. elli sekiz milyon arkadaşlar adet hisseyi toptan alış satış pazarına elden çıkarmaya çalışıyor. Demek ki arkadaşlar burada fiyat arttığına göre bir beklenti var. Yani şu anda nedir ne değildir bilmiyorum ama çünkü bununla ilgili bir açıklama gelmediği için bakın haber geldiğinde arkadaşlar şöyle beş dakikalık grafiğimize baktığımız zaman haber geldiğinde on yedi yirmi yedi neresi hemen bulmaya çalışıyorum. Bakın şuradan sonra arkadaşlar haber geliyor. Bir anda lup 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 tekrar çıkıyor. Nereden çıkıyor? yirmi sekiz yetmiş yediden otuza çıkıyor arkadaşlar. Kabaca yüzde üçlük bir hızlı bir artış gerçekleşmiş gözüküyor ama tabii sonradan aşağı doğru artık endeksle beraber biraz gevşemiş ama neticede tepki hareketi olarak yukarı yönlü bir hareket gerçekleşmiş. Demek ki beklenti acaba toptan alış satış pazarına biraz yukarıdan fiyattan mı satacak ki zaten dünkü artışta acaba bunun işareti miydi? Yani dün yirmi beş liraları gören hisse bugün baktığımız zaman otuz liraları görmüş. Yaklaşık yüzde yirmi civarında arkadaşlar bir artış gerçi yani tepe noktası olarak görmüş gibi gözüküyor. Demek ki olumlu bir haber diye düşünmek lazım herhalde. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.